Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A vitamini eksikliği belirtileri nelerdir, nasıl tedavi edilir bilgisini paylaşacağım. A vitamini eksikliği büyüme, üreme ve göz sorunlarına neden olan yağda çözünen bir organik bileşiktir. Vücutta diyet, beta karoten ve diğer 3 karotenoidlerden dönüştürülür. A vitaminin %80 ile 90'ı karaciğerde depolanır. Peki A vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? Yetersiz ve dengesiz beslenme sonucu diyetle A vitaminin yetersiz olarak alınması, yağ emiliminin bozukluklar, kistik fibrosis, çölyak, Crohn hastalığı gibi metabolik hastalıklar, hepatit, siroz ve benzeri karaciğer hastalıkları, ateşli enfeksiyon hastalıkları, düşük doğum ağırlığı ya da prematüre doğum, pankreasta meydana gelen hasarlar gibi nedenler ortaya çıkan A vitamini eksikliğinin belirtileri nelerdir? A vitamini nedir? A vitamini görme ve epitel doku sağlığı için gerekli yağda çözünen bir organik bileşiktir. Vücutta diyet, beta, karoten ve diğer 3 karotenoidlerden dönüştürülür. A vitaminin %80 ile 90'ı karaciğerde depolanır. A vitamini eksikliği nedir? Normal A vitamini retinol ağırlığı 28 ila 86'dır. A vitamini eksikliği 28'in altındaki serum retinol seviyeleri olarak tanımlanır. A vitamini eksikliği çocuklarda körlüğe, cilt hastalıklarına ve büyüme geriliğine yol açabilir. A vitamini hangi besinde bulunur? A vitamini hem kaynaksal gıdalarda hem de bitkisel kaynaklı gıdalarda yeterli miktarlarda bulunmaktadır. Hayvansal kaynaklı gıdalarda çok retinol şeklinde bulunurken bitkisel kaynaklı gıdalarda ise karoten şeklinde bulunur. Hayvansal kaynaklar: karaciğer, keçi sütü ve inek sütü, yoğurt, peynir, kırmızı et, balık ve balık yağı, tereyağı, yumurta sarısı, tavuk etinden oluşur. Bitkisel kaynaklar ise patates, kavun, kayısı, mango, domates, biber, havuç, ıspanak, lahana, marul, maydanoz, nane, brokoli, yeşil fasulye, pırasa, nane ve brokoliden oluşmaktadır. A vitamini eksiklikleri nelerdir? A vitamini eksikliği sonucunda birçok rahatsızlık ortaya çıkmaktadır. Bu rahatsızlıklar geçici olabileceği gibi kalıcı hasarlar şeklinde de olabilir. A vitamini eksikliğinde en sık karşılaşılan belirti ve semptomlar şunlardır.
Gece körlüğü, gözde kuruluk, kornea yumuşaklığı, bitot lekesi, kornea üzerinde yaralar, gözde bulanıklık, göz enfeksiyonları, iltihaplanma, ciltte kuruluk, bağışıklık sisteminin zayıflaması, dolayısıyla hastalıklar kolayca yakalanma ve iyileşme süresinin uzaması, yaraların iyileşmesinde gecikmeler, büyüme ve gelişme geriliği, deri döküntüleri, sağlıksız, cansız saçlar, saçlarda dökülme ve kepek oluşumu, solunum sisteminde sıkıntılar, idrar yolu iltihabı, bağırsak enfeksiyonları, üreme bozuklukları, kısırlık, düşük doğum, anomali doğumlar, kemik ve dişlerin zayıflaması, demir eksikliği dolayısıyla anemi, uyku kalitesinde bozulmalar, sindirim sisteminde bozulmalar, epitel dokunun sertleşmesi, deri, tırnak, saç sağlığındaki bozulmalardan oluşmaktadır. A vitamini eksikliğin tedavisi nasıl olur? A vitamini eksikliğine bağlı olarak görülen belirtiler yukarıda anlattım. Bu belirtilere karşılaştığınız zaman ilk olarak bunun nedeninin belirlemesi gerekir. Ardından da hemen tedaviye başlanması lazım. Eğer eksiklik diyetle alıma bağlı ise hemen diyetin içeriğini A vitamini ile zenginleştirilmeli ve dengeli ve yeterli beslenme sağlanmalıdır. Bunun dışındaki sebepler var ise o durumda nedene bağlı olarak tıbbi bir girişim bulunması gerekebilir. Böyle durumlarda takviye olarak A vitamini suplement şeklinde de verilebilir. A vitamini eksikliğindeki aşağıda içeren bir diyetle anlatacağım. Ispanak, lahana, brokoli ve diğer yapraklı yeşil sebzeler. Kayısı veya şeftali gibi beta karoten bakımından zengin meyve ve havuç, kabak, tatlı, patates gibi çok renkli sebzeler. A vitamini ile takviye edilmiş süt veya tahıllar, karaciğer, yumurta sarısı, balık, karaciğer yağları gibi bitkileri, sebzeleri yenilirse A vitamini eksikliğini de gidermiş olacaksınız.